Kimi zaman engellerle doluydu hayatımız. Kimi zaman engelleri bile kendimiz yarattık. Öyle ki Türkiye Cumhuriyeti'nin büyük kentlerinde engelden ziyade bol bir şey yok. Bu kez ne körüm ne de omurilik felçli. Ne diyaliz hastasıyım ne de işitme engelli. Bu kez talihsiz bir kazanın kurbanı olarak sesleniyorum sizlere. Bir kamu taşıtının yaya geçidinde bana çarptığı üzere. Küçük birkaç kırık, birkaç omurga eziği, birkaç tane de sinir kopmasından ibaret geçici engelliyim. Tabii sinirler kendini yenilemeyen organlar olsa da sinirleri alınmış bir coğrafyadan seslenmekteyim. Efendim, omurgamdaki platinler, kollarımdaki vanadyumlar, hatta içimdeki çelik korseye rağmen tekrar sokaklara düşüyorum. İki koltuk değneği, bir bileklik, bir dirseklik, bir de minalva denen boyunlukla aslında size bu kez Ömer Avni'den sesleniyorum. Hani sekiz on metresi yeraltı geçiti ve tünellerine heba edilerek parkın ciğerinden alınan yeşiller. Hani şu an inmekte olduğum merdivenler aslında size ta Cumhuriyet'in kırklarından ellilerinden seslenmekteler. Geçici engel aslında hayatımızda hepimizin içinde olan bir kavram. Dişimizde protez, mutluluk çubuğu, tüp bebek, ensülin iğnesi, hatta karaciğer büyümesi. Düşünün ki engeller içinde yaşadığınız bir hayatı geçici bir dönemde olsa sizi protezlerle ayıklıyorlar. Her şeye rağmen mobil olmanın, yani gezer görür olmanın ayrıcalığını bir türlü anlayamıyorlar. Anlaşılması ve anlatılması gereken o kadar çok şey var ki Türkiye Cumhuriyeti'nde. Biz bu kez de anlamak ya da anlatmak için değil, bazı şeyleri bazılarının gözüne sokmak için çıkıyoruz sokaklara her yerde. Birazdan büyük bir derbi başlayacak. Dolmabahçe Sarayı'na doğru adımlarımızı sıklaştırdıkça maç severler biraz daha stadı doldurmaya başlayacak.
Ben nispeten rahatlıkla alçak basamakları, granit köşe taşlarını kendime mihenk taşı yapıp birer birer ineceğim bu merdivenlerden. Hani şairin dediği gibi ağır ağır çıkacaksın geleceğe uzanan merdivenlerden. İşte bu yüzden keşfettiğim yerleri bu kez de geçici engelimle tanımaya çalışacağım. İşte bu yüzden size her seferinde olduğu gibi başka bir engelle başka bir hayatı anlatmaya çalışacağım. Öyle ki bu hayat sizin benim bildiğimiz bir hayat değil. Kimimizin zeka, kimimizin zihinsel engeli olsa da spastizmle, otizmle ve daha niceleriyle uğraşsak da engel bırakmamak için daha da emin adımlarla daha da ileriye yollanacağım. O yüzden siz etraftaki engelleri izlemeye devam ederken ben bu merdivenleri bir kez daha ağır ağır inip size olup biteni bütün samimiyetimle anlatacağım. Sarı ile siyah bir araya geldiğinde uyarının, ölümün, nükleerin, zehirin rengi oluyor. İşte sarı siyah bir İstanbul freskinin önünde bir kez daha Yamak size sesleniyor. Teçhizatlarımı bir kenara bırakıp İstanbul'un engellerini de öteleyip başka şeyler anlatmak istiyorum. Çünkü bize en büyük engeli bu demirler ve bu duvarlar teşkil eder biliyorum. Duvarları güzelleştirmek için sarı sarı boyasak da aslında her yeri kirletmekte üstümüze yok ne ala. Bakın şu an İstanbul'un metruk bir köşesinden terk edilmiş zengin bir ailenin evinden sesleniyorum. Öyle ki sarı siyahın önünde adeta ölümcül bir arıya dönüşüyorum. Nükleer fırınların dumanları tüttükçe İstanbul kan ağlıyor. Yeşil sökülüp yerine topçular, tüfekçiler, kışlalar ve A V M inşa ettikçe gözlerimiz biraz daha yaşlanıyor. Kesilen her ağaç, dökülen her yaprak, ekilen her tropik bitki kenti biraz daha engelli hale getiriyor. Bırakalım doğal flora doğallığıyla yaşasın.
Bırakalım bu kadar asude bir mekandan ayrılırken hayat bizi alsın, engelsiz yollara aktarsın. Tabii çamurun, karın, buzun olduğu günleri unutmayalım. Ben elimde gördüğünüz bu koltuk değneğini başka bir ülkeden almak zorunda kaldım. Çünkü birazdan yürüyeceğim çamurlu yolda kaymamak için ve aparatımı yere sabitleyebilmek için bir çeşit kilit sistemine muhtaç kaldım. Bu gördüğünüz koltuk değnekleri aslında benim İsviçre'de ayağımı kayıp düştüğüm günde bana İsviçre hükümeti tarafından ücretsiz olarak hediye edildi. Çünkü hele de engelli teçhizatıyla yürürken çamurun, yağın, karın, buzun, ıslak çimentonun yaratacağı kayganlık sizin ayağınızı bu coğrafyadan kolayca kaydırabilir. O yüzden bu çivili uçları sağlam sağlam zeminlere batırdıkça kaymadan, düşmeden tabiat ananın dünya gezegeninin yüzeyinden feyz alarak emin adımlarla daha rahat ilerlenebilir. Kimi zaman yorulur dinlenirsiniz bir ağaç altında. Kimi zaman yakılmış bir berduş ateşinin dumanında kaybolur hayaller. Hep kırık kanatlarımızla özgürlüğe uçmak isterdik biz bu coğrafyada. on üç milyon, on beş milyon kanadı kırık engelli vatandaşımız olsa da. Kimi yarışmalar beşer onar liralık S M S'lerle yolunu bulur. Kimileri engelli üzerinden kendine zengin hayat kurar doğrulur. Kimisi engelli otobüsü diye dört yüz tanesini sokar servise ama otobüs durağına yanaşmanın imkanı yoktur nafile. Bizler hepimiz engelli bireyleriz. Kimimizin cinsel, kimimizin dinsel, kimimizin zihinsel, kimimizin fiziksel, kimimizin ekonomik, kimimizin siyasi engelleri var. Hala kabullenmeyiz. O yüzden çöküverdim Ömer Avni'deki bir ağacın altına. Çünkü haftaya başka bir engeli anlatmak, başka bir engelli olmak vardı aklımda.
Bakalım Sağır Sultan duymaz uydurur mu? Yoksa yamak size başka şeyler buyurur mu bilemem. Ama ayaklarım, ellerim ve boynum düzeldikten sonra duyulmamışları duyurmaya, görülmemişleri göstermeye devam edeceğim. Her seferinde kendimle, şehirle, yönetimlerle, belediyelerle ve ekranlarla daha çok mücadele edeceğim. Çünkü ben de namzet, ibret ama ibaret bir engelliyim. Hadi gelin çayır çimen geze geze diyelim ve bayır yukarı biraz daha tırmanmayı deneyelim. Çünkü geleceğe tırmanamayan toplumlar geçmişini ancak çöplükte ararlar. Kurumuş yaprakların altındaki geleceği kazıyarak aramak yerine üstüne bir de tüy dikelim. Sadece canlılar değil engelli olan, sadece engelli yaratan tek canlı insan da değil. İşte şehirlerin kalplerine hançer gibi saplanmış engellerden bir tanesi de arkamda var. Herkesin güneşini, rüzgarını kesen, aklı başından alan ereksiyon halinde binalar da var. Ben geçici engelimden elbet bir gün kurtulacağım. Hatta o günü belki de birazdan bugün yapacağım. Ne koltuk değneklerine ihtiyaç duyacağım o zaman, ne de üzerimdeki aparatlara. Çünkü bir iyileşme süreci hepimizde var nasılsa. Önce sağ elimi kurtaracağım özgürlük için. Sonra sol kolumu kaldıracağım paylaşmak, eşitlik ve hak için. Hepsini yeşermiş bahar çimlerinin üzerine bırakacağım. Nasılsa hepsinden kurtulup yarınlara daha özgür adımlar atacağım.